Mezara koymayı unuttum. Telefon, marka, takipçi, like. Bir gün seni toprağa koyacaklar ve şaşkın şaşkın bir sessizlik içinde şunu fark edeceksin. Uğruna kalp kırdığın, geceni gündüzüne kattığın, kıskandığın, yarıştığın hiçbir şey seninle gelmedi. Ne telefonun, ne markaların, ne takipçilerin, ne de insanların bakışı. Mallar ve evlatlar dünya hayatının süsüdür. Kalıcı olan ise salih amellerdir buyuruyor Rabbimiz. Sen ise bir ekranın parlak ışığında ömrünü tüketiyorsun. Bildirim sesleri kalbinde ezan sesini bastırmış durumda. Başını kaldırıp gökyüzüne bakmayı bile unuttun.
Bir düşün, bu telefon için kaç kere incittin birini? Kaç kez görmek istemediğin bir şey için gözlerini haramdan korumayı unuttun? Kaç kez biraz sonra tevbe ederim deyip kaydırmaya devam ettin?
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İnsanoğlu malım malım der. Oysa onun malı yiyip tükettiği, giyip eskittiği ya da sadaka verip ahirete gönderdiğidir. Bunun dışındaki her şey başkalarının olacaktır.
Belki sattıkları evin odasında senin son kez uyuduğun yatakta bir yabancı uyuyacak. Belki en sevdiğin kıyafet bir gün çöpe gidecek. Belki de yıllarca sakladığın fotoğraflar bir telefon sıfırlamasıyla yok olacak. Ama bir şey kalacak. Kalbini kırdığın insanlar, yetimin gözyaşı, ailene söyleyemediğin bir güzel söz, bir selamı eksik ettiğin komşu, kıldığın ya da terk ettiğin namazlar. Ve sonra soru şu olacak. Sen bu ömrü neye harcadın?
Unutma, bir gün telefon çalmayacak, bildirimler gelmeyecek, hesabına yeni takipçiler eklenmeyecek. Ama yeni bir hesap açılacak. O gün ne mal ve ne de oğullar fayda verir, ancak kalbi selim fayda verir. Allah'a emanet olunuz.